Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde gelişim nöbetleşe devam eder ilkesini göreceğiz. Bizim soru çözerken en çok zorlandığımız ve ayırt etmekte güçlük çektiğimiz ilkelerden bir tanesi. Ve nöbetleşe devam eder ilkesi maalesef soru köklerindeki ufak tefek oynamalarla bizi çok fazla tuzağa düşürebilen sorularla dolu bir ilkemiz. Peki nöbetleşe devam eder ilkesinde cevap arayacağımız önemli 4 tane sorumuz var. Bunlardan birincisi, nöbetleşe devam eder demek ne demek? İkincisi, gelişim süreci neden nöbetleşe devam ediyor? Bir diğer soru, nöbetleşe devam eden gelişim sürecinde hangi gelişim alanı ilk nöbeti tutması gereken gelişim alanıdır? Ve son soru, ilk nöbeti tutması gereken gelişim alanı neden o da diğerleri değil? Bu 4 sorunun cevabını bulacağız. Peki öncelikle gelişim sürecinde nöbetleşe devam ediyor ifadesi ne demek? Şimdi gelişim dönemlerine baktığımızda her gelişim döneminde farklı bir gelişim alanının daha hızlı ve daha ön planda olduğunu ama diğer gelişim alanlarının ise geri planda ve daha yavaş seyrettiğini göreceksiniz. Aynı anda birden fazla gelişim alanı varlık gösterse de bunlardan bazıları daha hızlı ve daha ön plandadır ama diğerleri ise daha yavaş ve daha geri plandadır. Peki bununla ilgili sorularda şöyle bir ifadeyle karşı karşıya kalırsınız. Herhangi bir gelişim alanı doğum öncesinden ölünceye kadar asla durmadan, bir an bile duraksamadan ve kesintiye uğramadan yaşam boyu devam edecektir. O yüzden gelişim nöbetleşe devam eder ilkesiyle ilgili sorularda özellikle de gelişim alanlarının sona erdiği, duraksadığı ve bittiği gibi ifadelerin lütfen yanlış olduğunu gözden kaçırmayın. Örneğin aşağıdakilerden hangisi nöbetleşe ilkesiyle ilgili doğru bir bilgidir veya yanlış bir bilgidir diye sorularla karşı karşıya kalacaksınız. Peki seçeneklerden bir tanesi şu şekilde olsa. Gelişim dönemlerini göz önüne aldığımızda herhangi bir dönemde bazı gelişim alanları daha hızlı ve ön plandayken bazı gelişim alanlarının ise daha yavaş ve duruyor olması nöbetleşe ilkesiyle açıklanır diyor. Bizim burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta hiçbir gelişim alanının durmayacağı, sona ermeyeceği veya kesintiye uğramayacağıdır. Çünkü bütün gelişim alanları doğum öncesinden ölünceye kadar duraksamadan ve kesintiye uğramadan ama bazen yavaşlayarak ama bazen hızlanarak devam eder arkadaşlar. Peki o halde nöbetleşe ilkesiyle ilgili doğru mu yanlış mı sorularında lütfen bir gelişim alanının hızlanıp ön plana çıkarken bir diğerinin yavaşlayıp durması veya sona ermesi şeklindeki ifadelerde tam da o son kelimede dikkat etmemiz gerekiyor. O halde nöbetleşe ilkelerinde hızlanmak veya yavaşlamak, Ön plana çıkmak veya geri plana düşmek vardır ama durmak, duraksamak, kesintiye uğramak diye bir şey söz konusu değildir. Peki bununla ilgili bizi düşürebilecekleri bir diğer seçenek. O da şöyle gelecek karşınıza. Nöbetleşe devam eder ilkesi herhangi bir gelişim alanı sona erdiğinde bir diğer gelişim alanının çalışmaya başlamasıdır. O bittiğinde ise bir başka gelişim alanının çalışmaya başlamasıdır diyor. Ancak herhangi bir gelişim alanı çalışmaya başlamak için bir diğer gelişim alanının bitmesini beklemez. Çünkü aynı anda bütün gelişim alanları birlikte varlık gösterir. Ancak aynı anda çalışıyorlarken kimi hızlı ve ön plandadır, kimisi ise yavaş ve geri plandadır. Tekrar belirtecek olursak eğer durmak, bitmek, sona ermek veya bir alanın diğer alan bittikten sonra başlaması bizim nöbetleşe ilkesiyle ilgili asla doğru kabul edeceğimiz ifadelerden birisi değil arkadaşlar. O halde birinci sorumuzun cevabını vermiş olduk. Gelişim süreci nöbetleşe devam eder demek ne demek? Bir dönemde herhangi bir gelişim alanının daha hızlı ve ön plandayken bir başka gelişim alanının ise daha yavaş ve geri planda olmasıdır. Örneğin ergenlik dönemini göz önüne aldığımızda insanların fiziksel gelişimi, cinsel gelişimi ve aynı zamanda arkadaşlar orada bireyin kişilik gelişimi ön planda olmasına rağmen bilişsel gelişim yavaştır ve geri plandadır. O halde bu tarz örneklerde bir gelişim alanının herhangi bir dönemde daha fazla ön plandayken diğerlerinin geri planda olmasına verilen isim gelişim nöbetleşe devam eder ilkesidir. Peki ikinci sorumuza geçtiğimizde gelişim süreci neden nöbetleşe devam eder? Yani neden bir gelişim alanı hızlı ve ön plandayken bir başka gelişim alanı yavaş ve geri plandadır? Bu durumun sebebini soracaklar arkadaşlar. Şimdi bir arsa aldığınızı ve ev yaptırmayı düşündüğünüzü hayal edelim. Peki siz inşaatın bir an önce bitmesi ve evin içine girip oturmanız için bütün ustaları toplamış ve oraya getirmişsiniz. Marangozcusu, duvar ustası, fayansçısı, mobilyacısı, herkesi getirmişsiniz. Ancak siz bütün ustaları aynı anda çalışmaya zorlayıp bir an önce inşaatı bitirmek isteseniz de maalesef bir ustanın işini yapabilmesi için öncesinde bir başka ustanın yapması gerekenleri biraz ilerletmiş ve yol kat etmiş olması gerekir. Çünkü herhangi birinin işini yapabilmesi önce diğer ustanın işini ilerletmesine bağlıdır.
Biz gelişim sürecinde ise bir insanı inşa etmekten bahsediyoruz. Ve aynı bizim oradaki örnekte bütün ustaları bir arada çalışmaya zorladığımız gibi insanın inşa edildiği gelişim sürecinde ise bütün gelişim alanları aynı anda çalışmak zorundadır. Peki yalnız gelişim alanları arasında birbirlerine ön koşulluk söz konusudur. Örneğin fiziksel gelişim belli bir noktaya gelmediği sürece insanların bilişsel gelişim düzeylerinin ilerleme şansı yoktur. Ya da bilişsel gelişimin belli bir noktaya gelmediği ve bir müddet gelişmediği sürece dil gelişiminin veya ahlak gelişiminin de ilerleme şansı yoktur. Peki bu gelişim alanları aynı anda çalışsalar da aralarındaki bu ön koşulluktan ötürü şöyle bir durumun ortaya çıkması gerekir. Hangi gelişim alanı diğerlerinin ön koşulu ise öncelikle o gelişim alanının çalışması, yol kat etmesi ve temel atması gerekir ki diğer gelişim alanları da onun açtığı yoldan gösterdiği hedefe hiç durmadan yaşam boyu devam edebilsinler. O halde nöbetleşe devam ediyor olmasının en önemli sebebi aynı anda çalışan gelişim alanlarının aralarındaki ön koşulluktur. İkinci sorumuzun cevabı da bu arkadaşlar. Gelişim süreci neden nöbetleşe devam eder? Cevap, çünkü herhangi bir dönemde aynı anda bir tane değil birden fazla gelişim alanı varlık göstermektedir. Ve bu gelişim alanları arasındaki ön koşulluk sürecin nöbetleşe devam etmesini gerektirmektedir. Peki üçüncü sorumuz neydi? Kabul, gelişim süreci nöbetleşe devam eden bir süreçtir. Peki madem öyle, gelişim alanlarından hangisi ilk nöbeti tutması gereken gelişim alanıdır? Bu sorunun cevabını bulabilmek ancak şu sorunun cevabını bulmaktan geçiyor. Hangi gelişim alanı diğer bütün gelişim alanlarının temelini oluşturursa, hangisi diğer bütün gelişim alanlarının ön koşulu ise o ilk nöbeti tutması gereken gelişim alanıdır. Peki gelişim alanlarını şöyle bir hatırlayalım. Fiziksel gelişim, kişilik gelişimi, bilişsel, dil ve ahlak gelişimi. Peki sizce hangi gelişim alanı diğer bütün gelişim alanlarının da temelidir? Yani hangisi ilerleme kaydetmediği sürece, belli bir düzeyde gelişim göstermediği sürece diğer gelişim alanlarının da belli bir noktaya gelme şansı yoktur.
Şöyle bir göz attığımız zaman sanki bilişsel gelişim diğer gelişim alanlarının ön koşulu gibi algılanabilir. Doğrudur. Beyin gelişimi ve merkezi sinir sisteminin gelişimi belli bir noktaya gelmediği sürece dil gelişimi, ahlak gelişimi gibi bazı alanlar ilerleme kaydedemez. Ancak bilişsel gelişimin beynin, merkezi sinir sisteminin önce var olması gerekir. Bilişsel gelişimdeki bu organları var edecek asıl gelişim alanı da arkadaşlar fiziksel gelişim alanıdır. Dolayısıyla baktığınız zaman verilen bütün gelişim alanları içerisinde en temel olan ve diğer bütün kavramların ön koşulu olan en önemli gelişim alanı fiziksel gelişim alanı olacaktır. Peki bu dediklerimiz gerçekten doğruysa şu ifadenin de bunu sağlaması gerekir. Peki madem gelişim sürecinde ilk nöbeti tutması gereken, yani öncelikle çalışması ve diğer bütün gelişim alanlarına temel oluşturması gereken gelişim alanı fiziksel gelişim ise, o halde gelişimin başladığı ilk dönemler fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönemler olmalı. Fiziksel gelişimi ve büyüme kavramını şöyle bir gözümüzün önüne getirecek olursak gerçekten de bunun sağladığını, çünkü fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönemin doğum öncesi, doğumdan sonra ise en hızlı olduğu bir diğer dönemin bebeklik dönemi olduğunu göreceksiniz. O halde demek ki bütün gelişim alanlarının temelini oluşturan fiziksel gelişimdir. Ve bu yüzden ilk nöbeti tutması gereken gelişim alanı da fiziksel gelişim alanıdır. Sırf bu yüzden böyle bir durum söz konusu olduğu için hayatımızın ilk iki dönemi fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönemdir. Biz tam da bu noktada aslında bir sorunun daha cevabını bulmuş olduk. Hangi gelişim alanı diğer bütün gelişim alanlarının temelidir? Veya değiştir, hangi gelişim alanında meydana gelebilecek en ufak bir sıkıntı dahi diğer bütün gelişim alanlarına zarar verir? Bu sorunun cevabı da yine fiziksel gelişimdir. Neden? Madem fiziksel gelişim bütün gelişim alanlarının temeli ve madem fiziksel gelişimin en kritik dönemi, en hızlı olduğu dönem doğum öncesi ve bebeklik, o halde anne karnındayken ve bebeklik dönemindeyken çocuğun gelişmesi, büyümesi ve olgunlaşması son derece önemlidir. O yüzden anneler doğumdan sonra belli bir yaşa gelinceye kadar o bebeklerin kafa çapını, boyunu ve kilosunu belli periyotlarda sürekli ölçümünü yaptırarak takip ederler. Çünkü normal bir gelişim seyrinde olması gerekenden daha zayıf gelişen bir çocuğun fiziksel gelişimi en kritik olduğu dönemde yavaştır.
Ve bu ileride bütün gelişim alanlarının bundan zarar göreceği anlamına gelir. O halde fiziksel gelişim nöbetleşe devam eden gelişim sürecinin ilk nöbetini tutması gereken ve hayatın ilk iki dönemi olan doğum öncesi ve bebeklik dönemlerinde en hızlı çalışan ve her şeyin temelini oluşturmak zorunda olan gelişim alandır arkadaşlar. Peki son sorumuz neden ilk nöbet fiziksel gelişimin sorusuydu? Ve biz bu açıklamalarla o sorunun da cevabını vermiş olduk. Peki şu ana kadar nöbetleşe devam eder ilkesiyle ilgili neler gördük? 1. Nöbetleşe devam eder demek ne demek? Herhangi bir gelişim döneminde bazı gelişim alanlarının hızlanmış ve ön plana çıkmışken bazı gelişim alanlarının ise yavaşlayıp geri plana düşmesidir. İkinci sorumuz. Neden gelişim süreci nöbetleşe devam eden bir süreçtir? Yani neden bir alan hızlanıyorken diğerleri yavaşlıyor? Cevap neydi arkadaşlar? Çünkü aynı anda birden fazla gelişim alanı çalışır ve bu alanlar arasında birbirlerine ön koşulluk vardır. Üçüncü sorumuz. Nöbetleşe devam eden sürecin ilk nöbeti hangi gelişim alanına aittir? Fiziksel gelişim. Ve son sorumuz, neden ilk nöbet fiziksel gelişime aittir? Çünkü tüm gelişim alanlarının temelini fiziksel gelişim oluşturur. Peki nöbetleşe ilkesiyle ilgili karşımıza çıkabilecek ve ayırt etmesi, bunun nöbetleşe ilkesiyle alakalı olduğunun anlaşılması en zor olan soru. Şöyle bir soru olarak karşınıza gelecek. Herhangi bir sorunun paragrafında size bir çocuğun annesinin veya babasının o çocuğun gelişim dönemlerinde geriye dönük bazı gelişimsel olayları hatırladığını ve bunu birilerine anlattığını görürsünüz. Örneğin bir anne evlilik çağına gelmiş ve evlendirmiş olduğu kızıyla ilgili arkadaşlarıyla konuşurken şöyle bir ifade kullanıyor. Dün gece kızımın doğduğu günden bugüne kadar bütün hayatı bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti diyor. Hatırlıyorum da bebekken kaç gram aldı, boyu ne kadar uzadı diye sürekli düşünüp duruyorduk. En çok dikkat ettiğimiz şey boyunun uzayıp uzamadığı, kilo alıp almadığıydı. Daha sonra yürümeye başlamasıyla birlikte her tarafı keşfetmek isteyen, karıştıran ve bir müddet sonra da çok fazla yaramazlık yapan, sürekli hareket halinde olan bir çocuk vardı. Tahammülü zor. Ergenliğe girdiğinde ise büyük bir değişim ve benim kızım gitmiş, genç bir kız gelmişti. Ve aynı zamanda sözümüzü dinleyen kızımız gitmiş, her dediğimize karşı gelen, kendi bildiğini okumaya çalışan bir kız evladı gelmişti diyor.
Dikkat ederseniz anne geriye dönük kızının herhangi bir gelişim döneminde en çok dikkatini çeken, en çok göze çarpan her neyse hep onları hatırlıyor ve onları anlatıyor. Peki burada cevap aramamız gereken soru şu arkadaşlar. Bir dönemde en çok göze çarpan, en çok dikkat çeken olaylar nelerdir? O dönemde hangi gelişim alanı daha hızlı ve daha ön plandaysa o alanla ilgili gelişmeler diğer alanlara oranla daha fazla göz önündedir. En çok dikkati onlar çeker ve en çok hatırlananlar da onlardır. Peki o halde soruya tekrar dönecek olursak, herhangi bir dönemden hatırlananlar, hafızada kalanlar, madem o dönemde en hızlı olan, en çok göze çarpan gelişim alanlarına bağlı, o zaman bir dönemde hangi gelişim alanının ön planda, hangisinin geri planda olacağını belirleyen ise nöbetleşe olan bir süreçtir. O halde nöbetleşe ilkesi kapsamında bir dönemde hangi gelişim alanları daha hızlı ve ön plandaysa en çok göze çarpan gelişmeler de o alana aittir. O yüzden bebeklik döneminde kilosunu ve boyunu hatırlıyor. Çünkü fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönemdi. O yüzden ergenliğe geldiğinde kızının her şeye karşı çıktığını, kendi doğrularını uygulamaya çalıştığını söylüyor. Çünkü kişilik gelişimi ön planda. Aynı zamanda kendi kızının gittiğini, büyük bir değişimle bambaşka bir kız çocuğunun geldiğini söylüyor. Çünkü fiziksel gelişim ergenlikte ön planda olan bir diğer gelişim alanıdır. O halde özetleyecek olursak, eğer bir anne veya bir baba kızının ya da oğlunun gelişim dönemlerinde sürekli bir şeyleri hatırlayıp anlatıyorsa şunu unutmamalıyız ki her dönemden hatırlanan ve hafızada kalanlar o dönemde en çok göze çarpan ve dikkat çeken olaylardır. Peki bir dönemde hatırlanan ve hafızada kalanlar ama hatırlanmayan ve hafızada kalmayanlar kimin ön planda ve kimin geri planda olduğuyla alakalıysa buna da karar veren nöbetleşe devam eden gelişim sürecidir. Bu ifadeler bizi her zaman gelişim nöbetleşe devam eder ilkesine ulaştırmalı arkadaşlar. Arkadaşlar nöbetleşe ilkesiyle ilgili bir diğer soru ifadesi de şu şekilde gelir. Baştan ayağa ilkesiyle nöbetleşe ilkesini karıştıracağımız ve maalesef birçok arkadaşımızı düşürebilecek bir soru. Örneğin soru ifadesi şu. Bir bebeğin yeni doğduğunda baş kısmı daha hızlı büyüyorken ayakların yavaş, ayakların hızlı büyüdüğü dönemde ise başın yavaş büyüyor olması nöbetleşe devam eder ilkesiyle mi yoksa gelişim baştan ayağa doğrudur ilkesiyle mi açıklanır? Soru bu. Birçoğumuz maalesef başın hızlı büyüdüğü yerde ayağın yavaş, ayağın yavaş büyüdüğü yerde ise başın hızlı büyüdüğünü söyleyerek bunun nöbetleşe ilkesi olduğunu zannediyor.
Yalnız dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Nöbetleşe ilkesinin sorulacağı sorularda en az iki farklı gelişim alanına değinilmeli ve birinin hızlandığı yerde diğer gelişim alanının yavaşladığı söylenmelidir. Ancak benim verdiğim örneğe dikkat ederseniz başın büyümesi de ayağın büyümesi de sadece fiziksel gelişim alanıyla ilgili bir mevzudur. Ve sorunun doğru cevabı da nöbetleşe değil, gelişim baştan ayağa doğrudur ilkesi olur. Peki neden? Şimdi baştan ayağa doğru ilkesini hatırlayalım. Demiştik ki arkadaşlar, baştan ayağa doğru ilerlediği için gelişim süreci önce baş hızlı büyür. Ama gelişim süreci devam ettikçe bu hız aşağı doğru iner ve en son hangi organların hızlı büyümesini sağlar? Bacakların ve son olarak da ayakların. O halde sürecin en başına odaklayalım kendimizi. Bir çocuğun başı vücuda oranla daha hızlı büyüyorken diğer organların büyümesi yavaştır. Ama bu hız süreç baştan ayağa doğru olduğu için aşağı doğru indikçe geldiği organlar hızlanmaya ama geride kalanlar tekrar yavaşlamaya başlar. Peki ibreyi buradan aldığımızda başın hızlı büyüdüğü an ayakların yavaş büyüdüğü andır. Ama bu hız ayaklara doğru indikçe ayaklar hızlanmaya ve bu kez başın büyümesi yavaşlamaya başlar. Ve bu durumu biz gelişim baştan ayağa ilkesiyle açıklarız. Ancak soruda hız ifadesi geçtiği için bizim aklımızın nöbetleşe ilkesine doğru çeken bir ifade. Peki o halde soruyu bir kez daha tekrarlayalım. Bir çocuğun gelişim süreci içerisinde baş kısmının hızlı büyüdüğü dönemlerde ayağın yavaş, ayağın hızlı büyüdüğü dönemlerde ise baş kısmının daha yavaş büyüyor olması hangi ilkeyle açıklanır? Doğru cevabımız gelişim baştan ayağa doğru ilkesidir. Peki neden nöbetleşe olmadığını son kez bir kez daha söyleyelim. Nöbetleşe olabilmesi için farklı iki tane gelişim alanı olmalı en az. Ve alanlardan biri hızlanıyorken bir diğer alanın yavaşlaması gerekir. Ama az önceki ifadede sadece fiziksel gelişim alanı var. Ve herhangi bir gelişim alanı kendi içerisinde nöbet değişikliği yapmaz. Nöbet değişikliği gelişim alanları arasında olur. Dolayısıyla doğru cevabımız gelişim baştan ayağa doğru ilkesi olmalı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda gelişimin hızı her dönemde farklıdır ilkesiyle nöbetleşe devam eder ilkesini birbirinden nasıl ayırt edeceğimize, hatta gelişim bir bütündür ilkesiyle nöbetleşe ilkesini yine nasıl ayırt edeceğimize değineceğiz arkadaşlar.